Yat aşağıya.
Aynı anda.
Basıyor muyuz?
Bana da.
Basamıyoruz.
Aa, o evin altındaymış Mert.
Aynı yerden mi?
Eyvah, bomba geldi.
Bomba.
Bana gelebiliyor musun?
Amına koyayım, sana gelebiliyor muyum bilmiyorum. Buraya da bomba atıyorlar hep.
Mert sen gelebilirsin aslında.
Sakin ol.
Yok, bana da bakıyorlar. Kaldırmışlar bu arada. Ali Osman bekle.
Aa dur, ben şeyim var. Dur. Gelme gelme.
Seni vuranı vurdum ben. Kim kaldırıyor kendini?
Otobüsün önünde.
Ben.
Ali Ünal arkanda, Ünal arkanda.
Ya oğlum. Nasıl arkamda ya?
Binanın içinde. Dışarıda.
Çıkmış lan o, geliyor. Şeyin arkasında. Önüme düşecek.
Sis sis. Şuraya bir sis daha.
Ben seni kaldıracağım. Ali Osman benim önüme baksana. Bak şuradan gelmesin herif.
Evin içindeki vurdu beni. Bu sefer kaldıramam işte kendimi.
Ya abi. Geldi adam. Geldi geldi geldi.
Mert şuna çok az canı var. Benim de eğimim kaydı.
Sisin içinde Harun. Arabanın arkasında.
Cam topluyorum ben, dur. Böyle dalınmaz.
Ünal'a koş.
Bayağı yetişemedik. Kaldırırız ya.
Ali Osman sen neredesin?
Hızlıyım.
Ben arkadaşının çipini çaldıydım da bırakayım bari.
Amına koyayım, buradan çatıya nereden çıkılıyor ya?
O şeyin
12 tane buz ne?
Alak mı bir araba lan, ne olur ne olmaz.
Al onu.
Doğru, alanı verdim. Ta 4 numaradan 1 numaraya.
Ara,
Koy Z'yi şimdi. En azından alan dışında olsa bile yakın değil. Yakın olsun.
bize değil ama Z'ye koy, tamam mı?
Oğlum benim ne zaman adam ezdiğimi gördünüz bu oyunda.
Bu ekibin sağına soluna belli olmuyor.
Sikerim öyle enerji şeyini. Nerede lan? Yavşak. Aa bende
<laughs>
Ananı sikeyim.
de full varmış, alamıyorum.
İkidir şu el arabasını adam tutacağım şeyin dibinde. Mert.
Vur vur, bir şey olmaz.
Dur oğlum dur, vurma amına koy.
<laughs> Kulübenin yanında ikidir adam sanıyorum onu amına koyayım.
Ünal, biz burada mı fight ettiydik lan? Bora bura değil mi?
Ne? Yok canım, böyle bu kadar tepe değildi.
Allah'tan bir dakika bekleyin dedim amına koy. Harun araba.
Benim dediğim oldu lan.
Mutlu musun?
He.
Götün göğerdi mi?
Ünal.
Hı.
Gel şu götümüze baka baka gidelim.
Benim amacım o zaten de.
Getireyim mi arabayı?
Getir getir getir. Sollu getir alan dibinden. Ananı sikeyim, yaprak düşüyormuş. Adam düşüyor zannettim. Amına koymadım, alıp bokuma karıştı ya.
Bir de bana diyormuş.
Bunlar şurada, burada, burada. Bunlar
Sağda,
Gidiyorlar.
şurayı bastı. Ana gideceğimiz yere gittiler lan bunlar.
sağda fişek
Aha bin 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 bin.
çocuğu.
Orada fight var, bin. Bu arada oraya bastık bastık. Hemen yola çıkın, yola çıkın, önüme çıkın.
Sokağın başından al beni. Sokağın başından al beni.
Heh, öndeki talihli Ünal.
Cendere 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 cendere
Ateş etmeyeceğim ki sizi vursunlar.
Duvarın dibine yaklaşacağım. Ananı sikeyim.
Yaklaştı.
Bence yeterli, yeterli, yeterli. Allah cezanı vermesin seni çocuk. Nerede lan? Ya sizin yapacağınız iş değil bu oğlum.
Ne oluyor? Yapacağınız plana sokayım.
Lan herif burada görüyorum. Ananı satayım, o da beni görmesin.
İşte bizim <laughs> anca bu kadar.
Daha yani bir plan arkadaşlar.
Tenene, tenem.
Yani üzerine
Dam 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 dam.
Ya döveyim seni.
Tı tı tı.
3 saniye düşünülmüş plan böyle oluyor işte. <laughs>
Kanka ben bir kişiyi ezdim mi ezdim. Ben üstüme düşeni yaptım mı yaptım.
Tabii.
O değil de Ünal önde
Evet.
Tabii.
geberdi.
Üstüne düşeni yaptı ki ben çıkmayacağım dedim ama gene öldüm. Nasıl olduysa ben anlamadım.